Arkadaşlar merhaba. İnternette dolaşırken böyle bir internet sitesi buldum. Yani biraz ismi biraz farklı ama neyse siz ona takılmayın. Yani pislik mimar diye yazıyor ama büyük ihtimal bu işin zorluğundan alakalı belki böyle bir sayfa açılmış olabilir. Ama ben buradaki çizimler falan var ama bunları size göstermek istiyorum. Gerçekten ana başlıklarda mesela mimarlıkla ilgili bilgiler, proje çizimleriyle ilgili arkadaşlar yine dersler var. Hani benle burası ile ilgili hiçbir bağlantım yok. Tamamen internette gezerken hani sizler de faydalanın, yararlanın diye burayı size tanıtmak istiyorum. Mesela villa projeleri varmış arkadaşlar. Betonarme bağ evleri, atıyorum mesela dubleks ev planı var. Bunları tıklayıp indirebiliyorsunuz diye biliyorum ama bakayım. Bakın arşivleri varmış burada. Mesela DWG zaten indir butonu var arkadaşlar. Mesela onu basarak mesela burada çok fazla dokümanı bir araya toplamışlar. Bu site sahibine de teşekkür ederim. Gerçekten öğrenci arkadaşlar için güzel bir içerik olmuş. Mesela bakın buraya tıklıyorsunuz. Bak tık diye aşağı iniyor hemen. Tabii internet hızınıza göre değişir arkadaşlar. Tıklayıp açıyoruz. Gördünüz mü? Yani bunları almış, toplamış. Kendi logosunda şeyinde buraya yazmış zaten internet sitesinde. Yani ben çok beğendim. Alıp mesela isimlerini bile yazmışlar yani. Ağaçların isimlerini internete yazarak da hani görüntüsünde bulabilirsiniz. Yine siteye bakalım. Şöyle neler var. Yine DWG indir bölümünde AutoCAD ile ilgili de çizim örnekleri falan paylaşmışlar. Belki ben de buradan faydalanırım. Mesela Udemy'de kursları da varmış hatta. Oradan da bakabilirsiniz. Mesela pencere çizimini göstermiş. Yani ben zaten mimari proje baştan sona yani böyle bir içerik yapacaktım. İşte röperliğe gireceğiz. Mimari projede mesela bunlar çok güzel. Bloklar var. RAR'lı olarak paylaşmış. Yani direkt Drive'a yüklemişler. Çok iyi olmuş. 83 MB. 63'e düşüyor herhalde Drive'la beraber, şeyle beraber, arşivle birlikte. Evet. Böyle bakalım. Ne yapacaktık? İşte röperliğe gireceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda. Daha sonra da etütleri işte ya orada yaparız ya da yapılmış etütler üzerinden projeye çevirmeye çalışırız. Kolonlarını yerleştireceğiz. Akslar. Ben kendimi hangi sıraya göre yapıyorsam onu da birlikte çözeceğiz. Şifresi burada vardı.
Böyle yapıştıralım. Bakalım neler var içinde, merak ettim. Dosya biraz büyük olduğu için böyle biraz uzun sürecek açması. Ben de orada yine siteye döneyim. Çünkü sitede çok fazla içerik var. Bakın mesela böyle ölçüleri de koymuş. Bak çok güzel olmuş. Gardırop ölçüleri var. Şurada buzdolabı vardı, koltuk vardı, gardırop da vardı bir yerde. Şurada futbol sahası var mesela. Size futbol sahası lazım. Hemen buradan girip isterseniz bu ölçülere göre kendiniz de çizebilirsiniz. Basketbol sahası var. Ada mutfak ölçüleri de yapmışlar. Burada mesela çizimle alakalı değil, bilgiyle alakalı çok fazla şey var. Mesela inşaatla ilgili ve şantiyeyle alakalı çok fazla bilgi var. Mimari eserler demiş, kültür ve eğlence projeleri demiş. Böyle inem dosyamızı açalım. Oo, gerçekten çok büyük bir arşiv. Ve yani bunu mutlaka, bu siteye mutlaka girin arkadaşlar. Herhangi bir üyelik yok bildiğim kadarıyla. Ben çünkü bunu beğendiğim için hemen kaydettim kendi dosyalarım içerisine. Şurada internet sitelerimin arasına. Buradan ben de gireceğim ara ara gün içerisinde araştıracağım. Bakacağım. Sürgülü kapı çizimi varmış. Asansör planı var. Mesela bunlar çok güzel konular aslında. Ben de bu konulardan faydalanarak hani mesela içerik çıkarmakta tabii ki çok fazla içerik var ama vakit olmadığı için mesela haftada işte 1'e 2'ye düştü. Hatta bazen bayağıdır paylaşamadım video. Bir aydır falan. O yüzden belki bu arkadaşın yaptığı siteden de faydalanarak ben de ondan yardım alarak bu çizimleri sizle hem paylaşırım hem de kendime özgün videolar çekebilirim. Mesela yatak odası tasarım ve modeller demiş. El çizimi var burada. Evet, güzel olmuş. Ya şu ölçüler benim çok güzel mesela. Bu bile adam mesela her şeyi almış, toplamış, buraya getirmiş. İki kişilik yatak ölçüsü var bak mesela. Bunlar da çok mantıklı. Şimdi çizime biraz atlıyorum ama bakın burada ağaçlar bölümü var. İnsanlar ve hatta arşiv o kadar büyük ki. İnsanlar ve araçları da burada pafta haline getirmiş. Daha sonra hazır eşyalar bölümü var. Yine görünüşlere denk gelen, planlara denk gelen. Şöyle üstten, yandan kapı var mesela. Kapılar, ha bunlar şeymiş. Nasıl bu şekil işte cami, mescit camlarında kullanılan oradaki çıtalardan. Hem bak mesela bunlar taramalı. Çok güzel olmuş aslında. Evet, şu kısım da çok güzel duruyor.
Evet, bunları ben kendim de hani mesela etüt yapıyorum ya, etütlerde falan bunları kullanabilirim aslında. Daha sonra diğerleri demiş. Şurada mesela merdivenler var. Bakın merdiven, kuzey işaretleri. Bak mesela bunlar da çok güzel. Kuzey işaretlerini projelerde kullanabiliriz. Bunlar büyük ihtimal elektrik projesiyle alakalı şu kısım. Kodlandırma var. Bunları da kullanabilirsiniz. Yine kuzey işaretleri. Kapılar var. Genelde kapıları, mesela bu döner kapı var. Ben FreeMaster kullanıyorum burada. Ama bunları da kullanabiliriz. Çok güzel. Cephelerde mesela bak, cephelerde çok iyi olur. Bu kapıları ya da buradaki pencereleri falan cephelerde kullanabiliriz. Evet, çok iyi olmuş. Yani ben size bu siteyi kısaca göstermek istedim. Sitenin linkini aşağı bırakırım arkadaşlar. Bu siteyi de yapan, emek veren herkese teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yine hiçbir sponsorluğum falan yok. Sadece internet üzerinden denk geldiğim pismimarlık.com sitesini ziyaret ederseniz buradaki bütün içeriklerden faydalanabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere.